Beyblade.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çıktı yeni Beyblade Fox Brush'ı 3 tane aldık. Hangisi çıktı diye merak ediyorum. Ve şunu istiyoruz. Ve yeni bir sakit çıktı. Yani inşallah çıksın.
Hangisini istiyorsun sen? Bir numarayı mı?
Bir numara. Beyaz.
İnşallah hepsinden ayrı ayrı çıkar. Üçü de başka bir çıkar.
Evet, hayır.
Hadi bakalım.
Beyaz. Beyaz, siyah, sarı.
Evet, inşallah hepsinden birer birer çıkar.
Evet. Evet, önce şunları okuyalım.
Tamam.
Ve birincisi Fox Brush, yani birincisi Fox Brush 970 GR. Şu yeni bit. Şunu çok istiyorum. Ve Fox Brush J 080 DV. Yani DV Wizard Rod'da çıktı biti. Ve
Wizard Rod'daki gibi bitme.
Wizard Rod'da gibi. Ve sarı da Fox Brush 260 ben ama 260 çok patlama finişi yapıyor. Yani o yüzden yeniliyor yani.
Anladım.
Ve şimdi şunları okuyacağım. ラッシュインパクト、広範囲連打と強攻撃を、合わせ持つブレードにエクストリームダッシュを連続させやすいビットと組み合わせ、畳みかけるように猛攻を仕掛ける。
Oku bak.
Ve ブレード、フォックスフラッシュ J。アタック、60'mış. Da 30'muş. Bayağı bir var atak type için. Ve stamina da 10. Ve şimdi Ratchet'a gidelim. 970 atak 13 ve defense da 10. Denge 7.次 bit. Yeni biti. Gear Rush. Atak 45, fena değil. Defense da 10 ve dengede 10 ve Extreme Dash 35, patlama finişi 80.
Vay.
R ビットのギアを先端まで延長することで、エクストリームラインへのかかりやすい安さを向上させる設計。Hepsini okudum ve hangisini çekecek diye merak ediyorum. Ve şimdi şunu açacağım.
Evet, ata başlıyoruz açmaya. Sen hangisini istiyorsun?
Ben de B istiyordum.
Hangisi? Şu mu?
Siyah mı?
Evet.
Siyahı mı istiyorsun?
Hayır, B.
Ha, ha, ortadakine.
He, altın ve
O zaman herkes onu istiyor.
evet.
B mi B?
Anladım.
He, altın yoksa beyaz.
B da B.
Tamam.
Ben B açacağım.
Tamam. Şimdi önce abin atsın, sonra sen.
Evet. Hangisi çıkacak? Oh.
Aa, çok sert. Bence şimdi şuraya atacağım. Şuraya mı atacağım? Evet, bence buraya atacağım.
Yırttın zaten.
Hı.
<laughs> Olsun.
Olsun. Ve şurada ne çıkacak diye yazıyor. Onu bakmayalım. Evet.
Dıdıdıdın.
Şimdi de ne çıkacak diye.
Bakın.
O. Bu altın olmalı.
Nereden anladın?
Şundan. Bak. İki tane küçük dummy bu. Şey. Siyah hiç şundan yok.
Evet. Evet.
Ve beyazı bilmiyoruz. Ve altın da böyle.
Böyle bu.
Yani
Nereden biliyorsun? Nerede yazıyor?
şey bir Beyblade YouTuber var. Yuki.
Hmm.
Bence herkes izliyor. O söylüyordu.
Yani bundan iki tane çıkınca ikinci olan mı çıkıyor?
İkinci ya da birinci.
İkinci ya da birinci.
Ama siyah
Hayır, üçüncü ara birinci.
hiçbir şey yok. Ve ne çıktı diye bakalım.
Ne çıktı?
Altın çıkacak diyorsun değil mi şimdi?
Ne çıktı? Ne çıktı?
Olabilir. 1, 2, 3.
Wow, en istediğiniz çıktı Ata.
Oha, hem de birinci.
Oha!
Bite bakmak istiyorum çok.
O zaman senin bu şeyin ha böyle iki tane çıkınca ya bu ya bu mu çıkacak demiştin.
Evet.
Siyah çıkmayacak kesin.
Ben de öyle.
Oha!
Siyah kesin çıkmayacak. Oha. Yani birinci kutuda. Oo, baksana. Çok güzel renk. Şunu da takayım. Ve bit geliyor. Yeni bit.
Bit 80 puandı değil mi bunun patlatması?
Ay, 80 puan. Baksana. Çok iyi.
Ben de be. Oha! Çok güzel.
Benim bugün turnamentte ama ben giremedim. Arkadaşım bir tane kutuda şunu yapmıştı. Ben de öyleyim.
Şimdi de bir açacağım.
Evet. İnşallah bu da.
Evet, sıra Ata'da arkadaşlar.
Evet, sıra da. Ata dikkat et.
Yardım edeyim mi?
Hayır.
Evet, geldim. Gel.
Şimdi açacağım.
Evet, açtık. Şey, elinde böyle yapabiliriz.
Hı.
O zaman. Oo.
Önce bunu mu açacaksın?
Evet.
Tamam. Ver ben açayım istiyorsan.
Siyah çıkacak bence.
Hayır, ben açtım.
Böyle açmayayım mı ben? Yardım etmeyeyim mi?
Evet.
Aç aç.
Açıyorum.
Aa.
Ah, siyah çıktı.
Siyah siyah.
Olsun, daha değişik çıktı. Daha iyi, aynısı çıkmadı.
Evet.
Bu da çok güzel.
Al bakalım.
Oha, bu güzel ya.
Oha deyip durmayın oğlum. Bu oha'yı nereden öğrendiniz siz? Oha demeyin. Oha güzel bir şey değil.
Şimdi de bir oldu. Ama bu var.
Aç bakalım bitini de ata.
Bir tane daha o.
Kutuyu aç. Wow, bu denge gibi.
Evet.
Göstersene oğlum kameraya.
Denge. Bak, Wizardrott'un siyah biti.
Evet.
Wow, bence bu da güzelmiş.
Bir de Ghost Circle'ın
Okey, aferin.
son bir tane bir istiyoruz.
Bir tane kutuda ben de. Buna altın çıksa hepsi şey complete yapacağız.
Evet. Evet, üçüncü kutumuza geldik. Hangisini istiyorsunuz çocuklar? Şimdi iki tanesi çıktı.
Yani altın, evet.
Altını istiyoruz.
Yani beyaz da olur. Altın ya da beyaz da istiyorum.
Bence altın çıksın. Hepsi başka olsun.
Bence de. Altın şey çok güzel gibi duruyor.
Bu da altın çıkarsa gerçekten çok güzel olur.
Çok iyi. Evet.
Ben burada yapsam da 3 tane.
Açtım.
Bakalım bundan o küçük şeylerden, kartonlardan çıkacak mı?
Kartonlardan çıksa. Evet, bakmadık. Ve şimdi de şunu açacağım. Kartonlar var.
Bak.
Var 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 var.
Var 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 var.
Kartonlar çıkınca iyi bir şey çıkacak anlamına mı geliyor?
Evet, evet.
Evet.
Bu çok ilginç bir şey. Bunu kimse bilmiyordur.
Yani çok ağır bir Beyblade şey. Mesela ağır olunca bu ağır olduğu için şu Beyblade olmadı. Şu hiç ağır olmadığı için şu Beyblade olmadı.
Ha, bunu alan anlamasın diye.
Evet.
Ha, eline alınca böyle kutuyu, öbür hani ağır olanı alınca güçlü çıkıyor.
Mesela şu
O yüzden onu karton koyuyorlar, ağırlıkları aynı olsun diye.
bazen öyle. Evet.
Aa, çok şaşırdım ya.
Evet, aynı olsun. Evet, çok güzel yapıyor. Yani bu hiç ağır değil, yani siyah değil. Siyahın biti çok ağır, çok ağır için şey.
Siyahın biti ağır olduğu için ona karton koymamışlar. Bu yani ya beyaz ya da altın çıkacak.
Evet. Evet. Bence altın.
Çok ilginç.
1, 2, 3.
Wow, wow, altın çıktı.
Aa! <laughs> Oha!
Gerçekten nasıl seçtiniz çocuklar hepsini başka başka?
Ben de burayı biliyorum.
O çok güzel.
Burada peki nasıl anlıyorsun hangisi çıkacağını? Burada nasıl anlıyorsun? Nerede o?
O da şey, şu scan yapıyor ya, bak.
Ha, orada yazıyor. Kodu yazıyor.
Yazıyor yazıyor.
Anladım.
Hı, o da yazıyor. Biti Vice Tiger'ın biti.
Hayır, bu
İşte ben de bunun Ratchet'i sevmiyorum. Ama olsun.
Onu kendin yaparsın sonradan.
Hoppa.
Evet.
Başka bir şey takarsın.
Hop.
Niye o raketi sevmiyorsun?
Wow.
Şey çok bas yapılıyor.
Patlıyor mu?
Patlıyor. Çok patlıyor. Ve Unite.
Ama bu.
Bu beyaz
Evet.
ve bu da siyah.
Evet.
Ama iki tane.
Ve bu da altın.
Şimdi dövüştürüyor muyuz hepsini?
Evet,
Evet.
45 gram. Ve şimdi Fox Brush'ın siyah'a bakalım. 47 gram.
Bu da Japon çiçek.
Ve bitti. 今から白色のフォックスブラシを、まあ、全部合わせて何グラムかやりたい。あ、45、45グラム。Babanınki siyah.
İsmi neydi bunun?
Fox brush.
Ata seninki.
Atanınki de Fox brush ama altın.
Evet.
Evet. Hadi.
Turnuva kurallarıyla oynuyoruz. 4'te biter.
4'te biter.
Evet.
3, 2, 1. Go shoot. Evet. Oo, burst finish. İşte söylemiştim. Mizador'un biti çok yüksek olduğu için patlama finişi hemen olabilir. Ve şimdi Ata 2, Baba da 0. 3, 2, 1. Go shoot. Evet. Ata yamuk attı. Bak babanınki çok yüksek iniyor.
O kim kazanacak?
でも金めっちゃかっこいいな。
Aa.
One.
あたら。
Aa.
Yes.
Ve 2-1。
Spin finish.
Ama ben
3、2、1。Go shoot。あとyamuk、おー。Baba çok sert vurdu. Bu da spin finish olacak gibi. Ama sonunda patlama finish olabilir. Hala devrilmiyor. Oha, aa, kazanacaktı ama 2-2.
Yes.
Spin finish.
Ben kazanacağım.
3, 2, 1. Go shoot. Oha, Ata çok yamuk attı. Buna burst finish yapabilirse çok efsane olur. Ama bu da spin finish olacak gibi. Spin finish'i.
Hayır.
Hatta bir puan yenilirse biter. Go shoot.
Ata nerelerde?
Evet.
Oh.
Oo, birazdan ring dışına atacaktı.
Evet, evet, evet.
Extreme finish.
Hayır, hayır, hayır.
もうすぐでなるところやったけど、スピンフィニッシュになるかも。
Evet.
倒れそう。
Oo. Evet, evet, evet.
3対3。
Evet.
この試合で決まる。
3-3.
うちうち。
Son oyun dostum. Hazır mısın?
Evet.
3、2、1、Go shoot。
3, 2, 1. Go.
おー、あ、バースフィッシュ。あたがここまで来たら。
Ata seninki buraya zıpladı.
で、バ ンで。
O yüzden yenildi.
Evet。
Evet.
僕は、このレアのフォックスブラッシュを使いたいと思います。
Ben de yine bundayım. Biraz önce diğerini yenmiştim.
Evet. Ve 3, 2, 1, Go! Evet.
Oha. Hemen patlattım seni.
Ege sen bana değdin mi?
Evet değdim. 3, 2, 1. Gol. Ve şimdi bak. Eksenimden yapıp. Aa, hayır. Hiç değmedi.
Bu sefer kafa kafaya gidiyoruz.
Spin finish.
Spin finish. Bu denge değil mi? Hep spin finish'le yeniyor yenerse.
Denge. Benim atak type. Atanınki bence atak type.
Ege bu ne? Bunu da bir dahaki videoda tanıt bence.
Evet. Sonra tanıtacağım bunu.
Tamam.
3, 2, 1. Go. Aa, hiç değmiyor ki sana. Sen de hep kaçıyorsun.
Ne yapayım, denge benimki bak. Kaça kaça yeniyorum oğlum. Strateji.
<laughs> 2, 2.
Ya. 2-2.
3, 2, 1. Go.
Yes!
Oha!
<laughs> En kötü dediğiniz Beyblade ikinizi de yendi.
Ata over.
3, 2, 1, go.
Oo!
Wow, atıyordun az kalsın dışarı.
Hem de çok güzel atak yaptım. Mecca'yı攻撃をしてからの spin finish.
O
Finish olacak. Spin finish.
Spin finish oldu.
1 0
Ege 1. Atası 2, 1, go.
Bak şimdi. Aa! Oo!
Wow! Ata dışarı attın dostum.
Ben de Ata'yı dışarı atacaktım ve Ata da beni dışarı attı.
2
Şu anda 2-1.
Evet, 2-1.
Ata 2, Ege 1.
3.
3, 2, 1, go.
Oo!
Kendin dışarı gidiyordun neredeyse.
Evet, sonunda
Dönmeye başladılar. Spin finish olacak gibi ama son anda vuruyorlar yine böyle.
spin finish olacak gibi. Ama Ata'nınki bitti. Balance type'ın. Ben de atak type'ı. Ama kazanıyor.
Wow. Spin finish kazandı. 2-2. Çok heyecanlı bir maç.
Baksana hala. Evet. 2-2 çok heyecanlı.
Ata sen say.
3 2 1 go.
Oh! Az kalsın kendi kendi dışarı gidecekti. Kristali
Değemiyorlar birbirlerine.
değdi ama. Aha! Evet. Evet, kazandım.
3 2
3-2.
3-2.
Sen say Ege, Japonca say.
3 2 1 go.
Oha.
Bu çok güzeldi ama.
Oha.
Hakkını verdi.
Winner.
Çok iyi.
Benimki bu. Üçlü turnuvada.
Benimki de bu.
Benimki de bu.
Evet, hadi bakalım.
Ben biliyorum.
Hadi.
Bakın.
3, 2, 1, go.